Buradan sağ salim çıkalım. Sonra yeni bir başlangıç yapalım.
Avukat bey herkesi kandırarak kaçıyor ha? Onu şimdi göğsünden vuracağım. Son duanı et.
Tapur?
Abla, hadi aşağı gelin.
Tamam Tapur.
Hadi gidin, ikiniz de kaçın, herkesten uzağa gidin, çabuk olun. Ve yapmanız gereken ilk şey evlenmek. Çünkü bir kere evlendiğinizde kimse size bir şey yapamaz. Herkes bağınızı kabul etmek zorunda kalacak. Avukat bey, lütfen kız kardeşime çok iyi bakın.
Sana söz veriyorum Tapur. Bondita'nın mutluluğunu kendi mutluluğumdan önde tutacağım. Sana söz veriyorum.
Sen de söz ver. Avukat beyin yüzündeki gülümsemenin solmasına asla izin vermemelisin. Avukat bey hayatını senin için riske attı.
Evet Tapur. Söz veriyorum sana. Avukat bey için canımdan olmak zorunda kalsam bile hiç tereddüt etmeyeceğim.
Arayın. Buralarda bir yerde olmalılar.
Buranın her köşesini arayın. Ne bir insan ne de bir kuş hayatta kalmamalı. Bu kadar ileri gitmiş olamazlar.
Ver şunu.
तेरे दामन पे मगर एक दाग न लगने पाए। भस्म हो जाऊं भले मैं आज न तुझ पे आए। तोड़ दूंगा वो दीवारें तुझे जो कैद करेगी। दर्द तेरा है अब दर्द मेरा, रिश्ता तेरा मेरा, रिश्ता तेरा मेरा, रिश्ता तेरा मेरा, रिश्ता तेरा मेरा।
Her yeri aradık Kalindi ama onları hiçbir yerde bulamadık.
Bizden ne kadar uzağa kaçmış olabilirler? Hadi.
Bondita buradaysa o zaman şimdi nerede?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum derken neyi kastediyordun? Bondita Anirudh'la gitmeyi reddetti. Ben de ona sözünü yerine getirmesini söylemiştim.
Sumati yenge, onun gaflete düştüğünü sanıyorum ve ben de Bondita'nın annesinin sözünü bozarak bir şekilde kaçmayacağını düşünüyordum. Ama galiba Anirudh Bey'in aşkı senin ettirdiğin yeminden baskın çıktı. Ve her zamanki gibi Bondita hepimizi utandırarak Anirudh Bey ile kaçtı.
Mümkün olduğunca çabucak bulmamız gerekiyor. Bondita'yı nerede görürsen onu oracıkta bul.
Hadi gidelim.
Nihayet kaçmayı başardık. Ama şimdi Krishnanagar halkına ve ayrıca Tulsipur halkına karşı ziyadesiyle dikkatli olmamız gerekiyor. İki taraf da çok kızgın. Kimse söylediklerimizi dinlemeyecek. Ve an itibariyle polise bile gidemiyoruz.
Biliyorum avukat bey. Hatta onlara bunu birçok kez anlatmayı denediğini de biliyorum. Ama bu düşmanlık onları kör etti. Bir zamanlar birbirlerine yakın olanların bu hale geleceğini düşünmemiştim.
Ben sadece senin gölgen değil Bondita. Aynı zamanda kalkanınım. Sana bir şey olmasına asla izin vermeyeceğim. Hı?
O kadar acımasına rağmen yine de gülümsüyor musun?
Gülümsüyorum çünkü sen benimlesin, yanımdasın. Yanımda sen varsın. Acım diniyor ve her yara bana bir hiçmiş gibi geliyor.
Gerçekten mi?
Elbette.
Yaralarını hiç mi hissetmiyorsun?
Evet.
Bondita.
Üzgünüm, affedersin.
Canım yanmadı.
Acı hakkında konuşmayacağız avukat bey. Bundan sonra sadece birbirimizle mutluluğu paylaşacağız. Tamam mı?
Kesinlikle doğru. Ve bu kader kapısı artık kapandı. Onu kilitledim. Ve anahtarı da çöpe attım. Tamam mı? Artık en kısa zamanda evlenmemiz gerekiyor. Hadi gidelim.
Amca, burada değiller.
Arabayı çalıştır. Hadi, hadi gidelim. Somnat, oradaki mekanı kontrol et. Ben de burayı. Anirudh bizi çok iyi tanıyor. Ve evlilik geleneğine ne kadar inandığımızı biliyor. Ve o yüzden kesinlikle bundan yararlanmak için en kısa sürede evlenmeye çalışacaktır. Hı. Bizim de onu çok iyi tanıdığımızı unuttu ama oysa onu yıllarca ben büyüttüm. Onu benden daha iyi tanıyan olamaz.
Bu mekanda evleneceğiz Bondita.
Ama avukat bey.
Aması yok Bondita. Bu düşmanlık yüzünden hepsi birer köre dönüştü. Bu insanlar sevgimizi anlayamadılar ve eski kapalılıklarını bitirebilmek için artık tek bir seçeneğimiz var. Bu da evlenmek. Bu insanlar evliliğin insan ömrünün sonuna kadar kopmayacak bir bağ olduğuna inanıyorlar. Öyle değil mi? Bu yüzden evlenerek bağlanırsak bu insanlar bizi ayırmaya cüret edemez. Sonra kendi evimize gidebileceğiz Bondita.
Haklısın avukat bey. Her iki aileyi de sevgimizin gücüyle bir araya getireceğiz.
<laughs> İşte şimdi tam olarak gelinim oldun. Çok güzel görünüyorsun Bondita. Ayın kendisi dünyaya inmiş gibi duruyor.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Bir dakika bekle.
Hmm. Şimdi damadım biraz daha iyi görünüyor diyebilirim. Sorun değil Bondita. Eğer güneşi alamıyorsan ayçiçeğiyle mutlu olabilirsin. Öyle değil mi benim güzel ayçiçeğim?
Ayçiçeği mi?
Evet.
Gerçekten mi? Hadi gidelim.
Dinleyin beni. Gidin ve yerlerinize saklanın. Anirudh geldiğinde hiçbir şey yapmayın. Gidip pederle konuştuğu sırada işte o sırada Bondita'yı hemen vurun. Vurduğunuzdan ve öldüğünden emin olun. Anirudh'a hiçbir şey olmayacak. Kesinlikle Bondita'ya sahip olacak ama gelinlikle değil tabutuyla.
Avukat bey.
Ne oldu Bondita?
Avukat bey. A- amcanlar şu an burada. Dikkat etmeliyiz. Eğer amcanlar bu mekandaysa eminim ki ikinci mekanda da babaanne vardır ve üçüncü mekanda da Somnat vardır. Diğerinde de damat vardır. Bu insanlardan daha ne kadar kaçacağız?
Bizim tek bir çaremiz var Bondita.
Ne?
Dimpur sınırını geçeceğiz. Çok uzaklara gitmek zorunda kalacağız. Kimsenin bizi tanımadığı, bilmediği bir yere gideceğiz. Orası neresi olabilir Bondita? Chandan Nagar.
Chandan Nagar.
Evet, evet, evet Bondita. Chandan Nagar'a gitmemiz gerekiyor.
Hayır. Bondita bunu asla yapamaz. Eminim avukat bey onu etkilemiştir. Endişelenme Sumati yenge. Çünkü bugün Bondita'yı bulup Anirudh'un cesedini eve getireceğim. Görürsünüz.
Bondita, aç mısın?
Aa, hayır.
Bondita, seni çok iyi tanıyorum. Aç olduğun her yerde ellerin midene yaklaşıyor. Gözlerinde sanki, sanki dağları yıkıyor gibisin ve yüzün aç bir maymuncuk gibi. Ama masum bir maymuncuk gibi. Aynı ayın kupkuru yüzeyi gibi ve buna rağmen parlak.
Ayın kuru yüzü mü? O da ne demek öyle? Şimdi daha da acıktım. Ama gidersek yakalanırız.
Bondita, ama yine de kimseye gözükmeden yemek alabiliriz.
Nasıl olacak?
Çalarak.
Çalarak mı? Ama nasıl çalacağız? Yani peki sen mi çalacaksın bakalım? Buna inanmıyorum. A, sen bu zamana kadar kalbim dışında hiçbir şey çalmadın.
Hayır, çalmadım.
Hayır, aslında çaldın tabii. A, ama bu sayılmaz.
Şayet o sayılmazsa o zaman hiçbir şey çalmadım ben.
Tamam, o zaman bunu ben yapacağım. Bunu çocukken çok yapmıştım. Çiğ mango ve lokma tatlısı çalıp dururdum.
Güzel, güzel Bondita, çok güzel. Bazı hırsızlık yarışmalarında altın madalya kazanmış gibi söylüyorsun. Ne?
Her neyse.
Ben de açım. O yüzden çalacağım.
Tamam.
Hı?
Görelim o zaman.
Gözün üzerimde olsun.
Hı hı.
Param yok ama sana zarar vermek de istemiyorum. Nasıl yapacağım?
Kuralları her zaman destekleyen kişi bugün benim için bir şeyler çaldı Anirudh.
Ben senin için hayatımı verebilirim. Çalmak bunun yanında hiçbir şey.
Ama eğer böyle konuşmaya devam edersen midem bu laflarla dolacak.
Böyle söyleme Bondita.
मैं तेरा दिल तू प्यार मेरा है, तू मेरा जीवन संसार मेरा। कैसे कहूँ क्या लगे तू मेरी, तू सांसें मेरी परछाई मेरी। सामने जो तू मेरे हो, काबू कैसे दिल पे हो, कैसे मैं इसको समझाऊं। रिश्ता तेरा मेरा, रिश्ता तेरा मेरा, रिश्ता तेरा मेरा, रिश्ता तेरा मेरा।
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.